Evet, günümüze Agenda iki bin yirmi üç oturumuyla devam edeceğiz. Alkışlarınızla oturumun moderasyonunu gerçekleştirmek üzere Fast Company Türkiye Genel Yayın Yönetmeni Sayın Talat Yeşiloğlu'nu davet ediyorum. Hoş geldiniz. Çok değerli konuşmacımı da sahneye alacağım. C E O Council Başkanı, Türkiye İş Bankası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Adnan Bali alkışlarınızla geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sevgili konuklar, tekrar hoş geldiniz. Adnan Bey ile C E O Council Başkanımız, aynı zamanda Türkiye İş Bankası e, Yönetim Kurulu Başkanı.
Evet.
Ben sorularıma hızlı girmek isterim.
Tabii.
Şimdi Adnan Bey, Ayvalık Business Forum'da iki bin yirmi üç için dediğiniz gibi restorasyon onarım yılı. Hala aynı fikirde misiniz? iki bin yirmi üç için ne demek istersiniz?
Evet, aynı fikirdeyim. Ee, çünkü epey bozulmuş göstergelerimiz var biliyorsunuz. Bunu da daha önceki oturumda o e, detayıyla vermiştim. Onun için o detaya girmiyorum. Ama seçime çok yakın bir süreç içerisinde e, bu tür restorasyonların, tamiratların yapılması anlay- anlayacağımız nedenlerle pek mümkün değildir. E, dolayısıyla seçim sürecine kadar da bazı göstergelerimizdeki bozulmalar da e, seçim stratejileri çerçevesinde devam edecek. Onu da biliyoruz. E, dolayısıyla bence iki bin yirmi üç e, bu problemlerin yeniden ele alınıp makroekonomik göstergelerin tamir edilme dönemi, onarılma dönemi olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Bir şey de demiştiniz, yani şimdi Koç da buradaydı. Demiştiniz ki yani kadın voleybol milli takımı bütün dünyada bu kadar etkin bir ülkenin sırtı yere gelmez.
Ülkeden umut kesilmez dedim. Kadın voleybol milli takımı başarılı olan bir ülkeden umut kesilmez.
Evet, umut kesilmez. Evet. Evet.
Çünkü takım sporu ve kadın, bu ikisi bundan daha önemli gelişmişlik göstergesi mi var? Onun için yüzde yüz ama bizim bu o seanstan sonra konuşuyor olmamız da şanssızlık bu arada, onu söyleyeyim yani.
Evet. Evet.
<laughs> Mevzularımızın hiçbir cazibesi yok.
<laughs> Evet. Şimdi e, Şubat'tan itibaren özellikle Ukrayna'nın işgaliyle birlikte gündem, yani yepyeni kavramlar özellikle konuştuğumuz ama daha fazla konuşmaya, gıda krizini, enerji krizini konuşmaya başladık. E, Avrupa'da, dünyada resesyon endişesiyle ilgili e, sıkıntılar var. Bu dönemdeki zorluklar için, yani sizin C E O'lara bu kadar yıllık deneyimli bir e, yönetici olarak ne öneriyorsunuz?
Şimdi bir kere çok kaotik bir ortam içerisinde yaşadığımız kesin.
Ee, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını kutladık. Seneye de inşallah büyük bir coşkuyla, gururla yüzüncüsünü kutlayacağız. Ama Cumhuriyet'in kurulduğu ilk yıllarda da yaşadı, yaşanılan çok ağır sorunlarla, sonra belki belli kısa bir süre bir biraz böyle daha huzurlu bir dönem yaşanmış ama şimdi bütün kağıtlar yeniden karılıyor.
Evet.
Dünyanın her yerinde kaotik süreçler var. Savaş normal bir durummuş gibi haline geldi. Artık haberlerde bile yeteri kadar yer almaz hale geldi. Olağanı oldu yani e, maalesef. Böyle bir ortamda bir de pandemi var. Hele hele pandemi şimdi bitti gibi görünüyor ama yani psikolojik mirasının ne olduğunu bilmiyoruz daha henüz. E, hatta sağlıklarımız üzerindeki etkisini bile bilmiyoruz. Yani aşılarımızı olduk ama ne oldu bilmiyoruz daha. İnşallah sıkıntılı işler olmaz ama yani şunu söylemek istiyorum. E, iklim, çevre, pandemi, ekonomik sorunlar, çatışmalar, gerilimler çok ciddi dünyanın kendine yeni bir düzen arayışı içerisinde, yeni bir statüko arayışı içerisinde olduğu e, zor bir dönemi yönetecek insanlar ve yönetiyorlar. Hem de Türkiye gibi bir ülkede yönetiyorlar. Türkiye'nin de kendine özgü biliyorsunuz fay hatları var. Ee, ama ben şahsen e, bu işlerin içerisinden daha önceki oturumda da söylediğim gibi çıkma potansiyelimizin, kapasitemizin olduğunu düşünüyorum. Ciddi bir kriz tecrübesi olan bir ülkeyiz. Yöneticileri öyledir. Durumlara hemen çabuk adapte olurlar. Ama şimdi öngörü geliştirmek şirketler için, yöneticiler için hiç kolay değil. Giderek de zorlaşıyor e, yaşanılan belirsizlikler nedeniyle. Eskiden, daha önce de işaret ettim, geçmişte ya bir ekonomik sıkıntı vardı, yani sorunlar biraz tekildi. E, ya da bir siyasi sıkıntının ekonomiye yansımaları vardı. Yani bir iki faktörle başa çıkarak hadiseyi yönetebiliyordunuz. Şimdi iç içe geçmiş e, siyasal, kültürel, ekonomik, e, sosyolojik bir sürü problemi bir arada yönetmek zorunda kalıyorsunuz. İletişimin de çok arttığını düşündüğünüzde bu gerçekten çok zor bir dönem bu bakımdan. Ama bir yandan son derece dinamik, hızlı, çevik ve proaktif. Dört faktör sayıyorum. Dinamik, hızlı, çevik ve proaktif bir yönetim sergilemeniz lazım. Bunun içinde bir iki boyut var. Bir, cari sorunları, yani kısa dönemli değişken süreçleri ve belirsizlikleri yöneteceksiniz. Ama bu kısa dönemli perspektifle de sınırlı kalmayacaksınız. Bir de gelecek tas- tasavvurunuz olacak. O gelecek tasavvurunuzdan ve hedeflerinizden de kopmayacaksınız. Bu kolay bir şeyden bahsetmediğimin farkındayım. Allah şu anda icrai olarak bunları yapanlara yardımcı olsun. Başka bir şey söyleyemem. Ama bütün hüner ve marifet de zaten tam burada.
Sürprizlere hazırlıklı olduk zaten gördüğümüz üzere. Çünkü sürpriz artık yeni normalin bir parçası. Şaşırtmıyor da bizi artık. Bir gün sabahleyin kalktığımızda beklemediğimiz bir şey olduğunda dahi bir şey yapmıyoruz. Ama burada önemli bir nokta, istikrarlı dönemlerin, istikrar dönemlerinin çalışma modelleriyle böyle kaotik süreçleri yönetemezsiniz. O başka bir ezber o. Orada ne olur? Belli öngörüler vardır. Bir ana senaryonun belli olduğu, ana senaryonun etrafında küçük sapmalar olabilecek türden bir şey vardır. Ve siz orta uzun vadeli hedeflerinizi, kısa vadeli hedeflerinizi çeyrek bazlı koyabilirsiniz. O, o model, o lüks bitti şu anda. Sizin farklı veri setlerine, farklı senaryolara bağlı, o setlerin her birinin yarattığı çoklu planlarınız olmak zorunda. O çoklu planların hangisi gerçekleşiyor ise ona göre de önceden hazırlanmış hareket planlarınız olmak zorunda. O da yetmez, bunu da execution anlamında iyi yapabilecek, hızlı yapabilecek, adeta bir organizmanın doğal parçaları, uzvu, organı gibi hareket edebilecek bir ekip yaratmanız lazım.
İnsan kaynağına dönüyor, dolaşıyor, o da var mı?
Aynen öyle ve onlar da imece usulü gibi çalışacaklar. Yani imece usulü gibi çalışırken, yani dediğim gibi bu e, tek başına one man show falan filan değil. Bütün bir ekibin kendisini içinde hissedeceği, e, teknik e, direktörümüz söyledi. Yani birlikte bir grubun parçası olma duygusu son derece önemli burada. Yani fikirler, senaryolar, planlar, stratejiler hepsi güzel, çok düzenli hazırlanabilir. Ama burada önemli olan bunun uygulanmasındaki beceri, hız ve kalite. Dolayısıyla bu toplu çalışmayı, yani imece usulü diye tanımladığım toplu çalışma aynı zamanda biraz evvel söylediğiniz gibi aynen insana değer dokunur. Güvenilirlik, samimiyet, bunlar çok önemli şeyler ve etrafınızda gönüllü bir çalışma arzusu yaratabilmelisiniz. Bu kavramın altını özellikle çizmek isterim. Gönüllü çalışma arzusu yaratabilmelisiniz. Ee, aksi halde yani şey yapmayayım ama Amerikanvari böyle mış gibi taklit tavırlarla, şunlarla bunlarla bu işler olmaz. Parasal teşvikle de olmaz. Korkuyla, tehditle, baskıyla da olmaz. İşte onun için size duyulan saygıyla bunu bütün ekip birbirine duyduğu saygıyla, sevgiyle adeta imece usulü diye onun için söylüyorum. Çünkü insanla yapılan, insanı hedefleyen ve sonunda insana dokunan işler yapıyoruz biz. Başlangıcında da, o sürecinde de, sonucunda da insan var.
Evet.
Onun için ben bankada da hep öyle ifade ederim. İnsana dokunamayan rakamlara dokunamaz. Şansınız yok. Çünkü o rakamların hepsinin arkasında bir insan haleti ruhiyesi bakışı var.
İn-, disiplinli bir çalışma olmalı ama yani gönüllülük esaslı aynı zamanda. Disiplin çok önemli bir şey. Disiplinli çalışma anlayışını kazanmalısınız, kazandırmalısınız ekiplerinize. Ee, bu çerçevede baktığınızda ben biraz genç kuşaklara da söyleyeyim. Onlar zekalarını fazla önemsiyorlar. Ee, halbuki disiplinli çalışmak daha önemlidir. Ben hayat zekilerdense disiplinlileri ödüllendirir derim. Onun için oraya e, iyi bakmak lazım.
Evet, evet.
Bir de bütün bu zorlu değişken, zorlu değişken ortamda bahsedildi oturumda da şeyler var. Dijitalleşme, teknolojik değişim gibi bambaşka bir başlık da gene bunun içinde ve sorumluluklar arasında.
Evet.
Burada da sadece izole teknik bir ekibin sorumluluğuymuş gibi konumlandırmamak lazım şeyi. Dijitalleşmeyi ve teknolojik değişimi. İşletmenin, kurumun bütün parçalarına onu sirayet ettirmelisiniz. Teşmil etmelisiniz, yaymalısınız. Yani bütünüyle o hissedilmeli. Mesela yani sadece şeyde, satışta, pazarlamada, operasyonel süreçlerde değil, İ K'da, hukukta, satın almada, lojistikte, yani bütün parçalar hissetmeli. Eğer bütün parçalar hissetmezse ve bazıları geride kalırsa siz geride kalanın hızına tabi olursunuz. Dört tekerleğin en düşük hızla giden hangisi ise arabanın maksimum hızı o olur artık. Onun için burada bütünlük önemli. Bütünsellik ve entegre olmuş bir tarzda olacak. Farklılık ve özgünlük yaratmanız lazım. İnovatif çözümler yaratmanız lazım. Bunun için çapraz disiplinler arası yatay linkleri iyi kurmanız lazım. Öyle silo mantığıyla birbiriyle haberleşmeyen, kendi hedefinden başka bir şeye konsantre olmayan, sub optimizasyon yüzünden işletmenin overall optimizasyonunu ıskalatan anlayışlar olmaz. Şimdi beklentiler de çok yükselmiş durumda. Artık bir işi olağan bir tarzda ama etkin olarak yaptığınızda valla piyasa karşılığı o kadar yüksek değil. Herkes işinizi yaptınız diye bakıyor artık. Çünkü önce biraz iyi bile diyorsa bile bir süre sonra onu kanıksıyor, beklenti çıtası oraya yükseliyor. Tabii sen böyle olma, olmalı diyor. Burada önemli olan şey en az o etkin işi olağan akışlarda yaptığınız kadar aksayan yerlerdeki dinamik çözümleriniz, etkin çözümleriniz, hızınız ve kaliteniz. Bazen o müşteri şikayet dediğimiz alan olağan süreçlerde memnun ettiğiniz bir müşteriden daha büyük bir fırsat alanıdır. Çünkü canı yanan insanın neden problem yaşadığını iliklerinize kadar iyi hissederseniz, çözümü de çabuk üretirseniz, ben size şunu söyleyeyim, olağan süreçlerdeki müşteriden daha sadık, daha deneyimi iyileşmiş bir müşteri e, yaratabilirsiniz. Onun için bunları bir sorun alanı olarak görmemek lazım, fırsat alanı olarak görmek lazım. Ben e, zorluğun olduğu, problemin olduğu e, bir yerde aynı zamanda mutlaka bir inovasyon imkanı vardır derim onun için. Siz ona bir bakın, mutlaka orada o, o, o sorundan olumsuz etkilenenlerin tamamına hitap edebileceğiniz bir inovasyon alanı vardır.
Evet.
Dolayısıyla e, zor bir dönemi, dediğim gibi kolaylıklar dilerim bu işleri üstlenen bütün bu iş insanlarına. <laughs>
Peki, çok teşekkür ederim. Şimdi bir taraftan da bu gene Ukrayna Savaşı ile birlikte enerjide e, ciddi bir tartışmalar var. Yani yeşil mutabakatı ilan eden tarihler, kotalar ortaya koyan Avrupa Birliği kömür santrallerine, nükleer santrallere bir daha geri döndü.
Değineceğim.
Şimdi bir taraftan sürdürülebilirlik diyoruz, bir taraftan kıstaslar diyoruz ama bir taraftan da canı yanınca, fiyatlar çok yükselince de o reddettikleri çözümlere dönmek durumunda kalıyor.
Başka bir şey yok.
E, bu sürdürülebilirlik kavramı içerisinde sizce bu dönüşümü veya bu değişimi nasıl okumak lazım?
Şimdi ben bu konuda biraz evvel e, arada konuşurken de ifade ettim bir arkadaşıma. E, beylik güzellemeler yapmayacağım açıkçası. Yani sürdürülebilirlik şöyle, hı hı. gelecek nesiller böyle falan filan. Bunu hepimiz biliyoruz, yaşıyoruz, hissediyoruz zaten. Ben biraz daha konunun farkı, yani şeytanın avukatlığını yapacağım. Yani sizin de değindiğiniz kısımda ekonomi politiğine dikkat çekmek istiyorum sürdürülebilirlik kavramının ve sürdürülebilirlik kavramının bayraktarlığını yapanların yapma samimiyetini de sorgulamak gerekiyor bu konuda. Şimdi evet, yani verimli ve doğru kullanmıyoruz kaynakları, bu doğru. Küresel ısınma minimuma indirmeliyiz etkilerini. İşte sınırsızmış gibi kullandığımız kaynaklar bugün insanlığın bugününü ve geleceğini riske ediyor. Bunların hepsi doğru. Aksi bir şey söyleyemeyiz. Aksi büyük bir sorumsuzluk olur. Bu, bu maalesef geldiğimiz nokta burası. Tercih olmaktan da çıkmış bir hadise bu artık. Bir süreç, mecburi bir süreç. Ama ben bu ekonomi politik boyutta şunu ifade etmek istiyorum. Sürdürülebilir büyüme, neresinden bakarsanız bakın, e, hızlı büyüme potansiyeli olan bizim gibi az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerin büyümelerine bir kısıt getiriyor. Doğru mu? Hatta bir maliyet, ilave maliyet getiriyor, yüklüyor size. Fakat sürdürülebilirlik hiç gözetilmeksizin zamanında büyüyenler büyüdü. Atalan Üsküdar'ı geçti. Şimdi biz nasıl olsa Üsküdar'ı geçtikten sonra yeniden Üsküdar'a geçmek isteyenlere kurallar getirmemiz lazım. Evet. Herkesin de Üsküdar'a geçmesi arzu edilmiyor çünkü. Ve ben de şu soruyu sormak istiyorum. İyi de eşit kirletmedik ki dünyayı. Şu andaki stok kirliliğin müsebbipleri nerede?
Şu anda evet Üsküdar. Şimdi bırakın sürdürülebilirliği gözetmeyi, Afrika'dan köle ticaretiyle köleler getireceksiniz. Büyük şehirlerinizin metrolarını inşa ettireceksiniz. İş göçü, işçi göçü, iş gücü transferi için çok olumsuz koşullarda insanları çalıştıracaksınız. Çocuk işçilere kadar. Ondan sonra diyeceksiniz ki gelin bütün işi bitirdikten sonra düzenleyelim bunları. Yani hırsız, şimdi abartıyorum belki ama hırsız malı kaçırmış, çalmış. Sonra diyor ki hep beraber gelin, kimin elinde ne varsa yoksa gel hukukunu oluşturalım, mülkiyeti, mülkiyet haklarını tanıyalım. İyi, çok güzel. Yani bu tutarlı, samimi ve ilkeli de yürümüyor süreç. Rusya-Ukrayna hadisesinden sonra doğalgaz, enerji hadisesi Batı Avrupa'ya özellikle yansıyınca biz şimdi kömürün ne kadar erdemli olduğunu öğrenmeye başladık.
Evet.
Ne kadar, ne kadar temiz bir kaynakmış da haberimiz yokmuş bakın. Anlatabiliyor muyum? Ne oldu? Şimdi makaleler yazıyorlar. Güzellemeler var kömüre. Yani yenilenebilirin epey türünden bile daha iyiymiş aslında. Maalesef ihmal etmişiz yani. İşte yani samimiyet böyle bir şey. Ben bu boyut nedeniyle şöyle tamamlayayım. Gelişmekte olan ülkeler için bu riski hiç dikkate almayalım demiyorum tabii ki. Çoluğu çocuğu olan, gelecek sorumluluğu taşıyan insanlarız. Ama saf ve naif bir şekilde ve ezber, genelci, kraldan çok kralcı güzellemelerle değil, önceliklendirilmiş, tatbik kabiliyeti olan alanlarda ve optimizasyonunu sağlayarak ve büyüme potansiyelimizden kopmamıza ve onu ondan alıkonulmamıza çok fazla izin vermeyerek bu süreci önceliklendirerek yürütmemiz lazım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Zamanımızı çok verimli kullandık.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Son, son bir şey, son bir şey.
Son bir şey.
Şimdi onu unuttum çünkü önemli o. Burada adil olan kanaatimce Kyoto protokolünde olduğu gibi bugünden geleceğe doğru dünyayı kirletenlere fatura kesmek değil. Stok kirliliğin müsebbiplerine de, önceden kirletmişlere de fatura kesmek.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Sayın Adnan Bali'ye
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Eksik olmayın. Sağ olun.
Sayın Adnan Bali'ye çok teşekkür ediyoruz. Talat Bey, sizle beraber bir ön tarafta fotoğraf
Fotoğraf mı?
Bir fotoğraf.
rica edeceğim. Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın.